Selamlar.
Selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Uno kartlarını çekerek yumurta yemece
Yumurta yeme yarışı var.
Çok orijinal bir fikir.
yarış yapacağız.
Bizim de yeni aklımıza geldi.
Ben biraz karıştırayım onu.
Tarihte yapılmadığını düşündüğümüz bir fikir olduğu için.
Her videoda ilk biz buluyoruz zaten, değil mi?
Aynen öyle. Video harbiden
Bu arada cezamız da var. Cezamız en sonda
kalan yumurtayı
Bir tane yumurtayı
böyle istediğimiz her şey yapıp o kişiye yedireceğiz.
aynen her şeyi yapacağız.
Kaybedene. En az yiyene.
İlk pes eden kaybeder.
anlık geldi, yumurta mı içtirsek acaba? Çiğ yumurta.
Ne?
Çiğ yumurta.
Oo, çiğ yumurta içmece.
Aa, tamam, daha mantıklı.
Tamam öyle yapalım.
Öyle yapalım, evet.
Tamam, çiğ yumurta içmece yapacağız.
Çiğ yumurta içiyoruz. Bir anda değişti.
Bir
Tanıt. İbrahim tanıtıyor hemen.
Şimdi artı dört kartı, bunu çeken bir arkadaşımıza dört tane kilitliyor. Bu bir, bir tane yiyorsunuz.
Tamam.
Süper.
Bu iki, iki tane yiyoruz.
İki yiyoruz.
Bu üç, saymayı biliyorsun inşallah. Bu da dört bildiğiniz. Bu çekim
Bakayım.
Yö- yön değiştiriyor.
sırasını değişiyor. Ben Şevket Mami yapacaksak mesela bunu çektiğimde
Aynen.
Tam
Tam tersi.
tam tersi işte dönüyor.
tersi oluyor. Artı iki kitlemece.
Artı iki.
Artı iki. Kartı.
Ben almayayım aşkitom kartı bu da.
Aynen öyle.
Bunu alan kişi ben anlıyorum aşkitom demek zorunda.
Demek zorunda, evet.
Yoksa ekstra bir tane daha yiyor.
Yoksa yok ekstra artı artı yedi giriyor ona.
Yoksa artı bir daha kitliyoruz. <laughs>
<laughs> Karıştırıyorum ben hemen hızlısından şöyle.
Karıştırıp hemen geliyorum.
Hemen başlıyoruz.
<laughs> O derim öyle yapıyor.
Enes Batur.
Ha, Alper'den de.
Alperen de.
Enes Batur.
Keşke video...
Evet geliyor.
Oy! Ben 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 sıradan başlamak istiyorum.
Ha, ben başlayacak. Sırayla mı?
Benim sıram burası. <laughs>
Yani acıktım ben, ben okeyim şu an buna. Dün akşam, ben dün en son beş poundluk şeyden yedim.
Aynen.
O videoyu izlemeyenler şuradan izleyebilir.
Kartlar bölümünden.
Şöyle şuradan bir yerden. Evet, çekiyorum. Artı iki geldi.
Oo.
Sıradan başlıyorum. Ama harbiden ben düz bir adam olduğum için Şevket'e vermiyorum, İbrahim'e veriyorum. <laughs>
Beyler şerefiniz yok.
Hadi göm göm. Sıra sende bu arada, çek hadi, beklemeyelim.
Ha, onu da çekeyim de.
Tabağını alırsın. Hah, bir tane daha al.
Hah, bir tane de ben kendime çaktım.
Canı çekmiştir zaten.
Yiyemiyorum.
Telefonu kaldırak mı kanka?
Pardon, çok çok pardon. <laughs>
<laughs> Oy.
Oy.
Niye bana kilitliyorsun sandım var ya.
İyi hemen. Sıkıntı yok. Ben alışmıştım. Hemen şöyle alayım. Ya.
Çektim. İki tane geldi. Yani iki demek tam bir yumurta demek. Canım da çekti zaten.
Ben de dört tane yedim, bir tane daha çektim.
Hiç durmadan. İki. Hemen alıyorum tabağıma.
Hocam biraz yavaş ilerleyek, çok hızlı ilerliyoruz.
Hemen ben alıyorum. Oha, bir iki daha.
Çatal yok bu arada, çok elit olmadı bir tık.
Çatallayamaz ya zaten. Hemen ben gidip bir yumurta atayım, bu bize yetmeyecek.
Çerez gibi akıyor ya.
Ne?
Çerez gibi akıyor.
Ne?
Çerez gibi akıyor.
Çerez gibi akıyor.
Çerez. Mami çektiğine göre ben çekiyorum. Yumurtaları koydum. Yine bir tane çektim. Ben birer birer çekiyorum.
Afiyet olsun. Sevmiştin zaten.
Güzel gidiyorum.
Of!
Karakter
Ya Rabbim! <laughs>
Senin bir sıran vardı yani, karakter sıran.
Ya bilmiyorum şimdi ne yapsak.
Gün boyu yemek yemeyeceğim. Ben burada yüz tane yumurtayı da yerim.
Şimdi şöyle, sen şimdi buradan sonra direkt uçuyorsun bir yerlere gidiyorsun. Senin karnın da şimdi acıkmasın. Yollarda bir şeyler almaya uğrama.
Kitleyeceksin yani.
İstemem yani.
Ya kısacası sana kilitliyorum şerefsiz.
İster misin?
Ben mi?
Evet.
<laughs> Şerefsiz. Kaşındın ama ben Muhammed'e verecektim normalde.
Bana şerefsiz dedim yani. Sana kilitliyorum şerefsiz.
Ha sen şerefsizsin.
Aynen.
Neymişsin?
Şerefsizim.
Ben şerefsizim de.
Ben şerefliyim.
Tamam. Testo Taylan.
Tamam ben şerefsizim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Muhammed'e verelim.
Çiğ yumurta yiyemem kanka, şerefimi veririm gerekiyor. Hadi lan hızlı çek. Mami çek.
Sen, sen çek, sen bir tabağında dursun.
Ya ben de.
Al ben sana çekeyim. Allah kahretsin.
Şevket'e yapıştır.
Sıkıntı yok, ben açım zaten.
İyi ben de çekeyim. İki çektim ben de.
Beyler hemen tabaklarımızdakini yiyip gelelim.
Hemen tabaklarımızdaki yiyip gelmek de. Biraz videoda da bir şeyler olsun da olur. <laughs> üç dakika sürecek video.
Biz öyle başka YouTuber'lara benzemeyiz, harbi yeriz yani.
Oğlum kim yemiyor? Ne yapıyor? Fırat Sobutaş mi yapıyor? Melih al kanka.
Hı, ama yiyemiyorlar.
<laughs>
Tıkanıyorlar hemen.
Bak Melih direkt şu, bak bak izle.
Beyler çok mu yedik ya bu hafta?
<laughs> Şu değil mi?
Onlar artık en son öküz gibi yiyordu ama ya.
Sen sor.
Bu yok. Aha.
Ben bana geldiğimde Şevket'e verdim.
Şimdi ben de şerefsizim.
Benim sıram var. Başla hocam. Ben sırayla gidelim.
Oy.
Unutmayacağım bu hareketi. Almayayım ben canım.
Aa! Artı yedi.
Almayayım ben canım.
Almayayım ben bebeğim demesi lazım.
<laughs> Abi ben aşkım demem lazım.
Ne alakalı?
<laughs> Artı yedi.
Nerede?
Demedi. Al şunları.
Ben dedim abi al.
Al şunları.
<laughs> Sen bunu yiyorsun.
Bu seferlik saymıyorum. Sen sıran tekrardan.
Aa yine sen de lan galiba.
Oğlum ben açım lan, tabamda hiçbir şey yok.
Bir tane daha geldi.
<laughs>
Beyler şu tabağa bakabilir misiniz?
Muhammed'de tabak iğrenç yerlere doğru gitmeye başlıyor. Sen bir ufaktan tüketsen mi he?
Sen bir ufaktan bitir, belki gidersin. Güle.
Ben almayayım bebişko.
<laughs>
Kötü başladık, iyi gidiyoruz.
Oo!
Oh!
Allah'ım!
Kendine kitlesene, kendine kitlesene.
Oh!
Oyunda iki tane artı dört vardı, ikisini de ben çektim.
Çıkartak. Kitle çıkartak, kitle çıkartak.
Oo, ne diyorsun sen? Ama ben ona bir kez verdim ya az önce.
Verdi bana zaten. Baksana tabağıma.
He.
Sende hiçbir şey yok.
Artı dört vermedi.
Hiçbir şey yemedim bugün.
Ama sıra buradan böyle gider ya.
Bana artı dördü bana kitle. Gider mi?
Gider gider.
Gidiyor mu kesin?
Gitti gitti.
Ben zeytin gömüyorum.
Of hadi gitti. Artı dört çek bakalım. Sen bir dört tane al bakayım da ben bir göreyim.
Ya yeter yeter yeter.
Dört mü çekti? İki çekmiş. Oğlum kartı kameraya göstersene. Oha ya.
Ne o? Oha.
Sıra dönmedi.
Oh!
Hayır ya.
Wow!
Wow.
Wow wow wow!
Hadi çekme iki tane. <laughs>
Ha ben neyi alıyorum oğlum? El alışkanlığı. Yumurtaya atayım ben.
Ben iki tane üç tane yedim, yemedim herhalde, bilmiyorum. yirmi tane.
Mami'nin sırası bu arada. Mami'nin sürekli ben çekiyorum.
yirmi yumurta bitti şu anda. Oha! Mami gitti.
Dört tane mi çekti?
Mami devam mı?
Devam mı? Güle güle mi? Bence şov yapıyor şu anda bu.
Ben veriyorum.
Yer normalde.
Kanka deli misin, adam on tane on beş en aşağı yedi sekiz yumurta yedi lan toplam.
Daha da nasılsınız? Neyse buraları hızlandırırız ya. Biraz böyle kendimize speed verelim hadi. Ve geri geldik yeni yumurtalarımızla. İbrahim'iz
Çekti bile zaten.
Ha üç iki bir saydın ya, ben kart çektim.
Ha.
Tamam, sıkıntı yok. Bir.
Neyse.
Geri
Ben yanlış
Bir geldi.
geldik.
anladım, geri geldik. Bir çektim. Devam ediyorum yemeğe. Kartları karıştırdık tekrardan.
Tekrar sen de İbrahim, hadi bakalım.
Dört geldi mi?
Tekrar sende.
Tekrar sen de.
Oy!
Bu ne oğlum, karıştırdım bir de. Bir tane çekiyorum.
Hadi bakalım sen de Mehmet.
Artı dört. Artı iki.
Kanka yeme, adam yemek yemedi ya.
Abi hiçbir şey yemedi. Bir de hayatında arkadaşlar hiç çiğ yumurta yememiş. Olanı buna bas.
Evet, İbrahim'e. Değil. Şey, İbrahim bu sefer sana şey yapıyorum. Şevket'e iki tane artı iki.
Ah. Bir. Alırım.
Bu seferki yumurtalar daha büyük.
Hı hı.
Evet.
Ne ne ne.
Ne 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 güle sana. Tamam, iki tane. Şöyle küçüklerden. Bir.
Kaçtan gidiyorum ben acaba? <laughs> Sen yazacaksın ama şu an.
Ben almayayım bebeğim canım.
Ya kanka yeter lan.
Aşk gitom sevgilim.
Ballı adam ya. Ya oha ya.
Oyun uzun da sürebilir. Kısa da sürebilir.
Şevket demiyor kanka.
Bu oyun ben nasıl istersem öyle sürer.
Tamam ben alıyorum. Ben alıyorum.
İbrahim.
Oha!
Yükle.
Bence hak edene gitti beyler.
Bu çekmediği için bence yemiyor. <laughs>
Ne dedin sen?
Çekmediği için yemiyordu.
Çekmediğim için ne?
Ne? Ha?
O da bana.
Almond ye.
Ne alaka?
Ye.
Ama çok yoruldum ya.
Yoruldun mu? Yiyeceksin kank. Ya da çiğ yumurtayı böyle ağzına kırıp böyle dişinde kıracağım, ağzına dökeceğim.
Mami ne kadar daha gidersin yavrum?
Şundan üç tabak daha yerim evet.
Ben beş yerim.
Totalde bu arada gerçekten yani ortaya bölünmeden kırk yumurta yapıldı.
Çok rahat otuzdan gidiyor bence.
Ben bir on sekiz diye düşünüyorum. on yedi on sekiz.
En az ben yedim herhalde. Ben dört yumurtada falan.
Ben çekiyorum değil mi?
Oo!
Oy, şöyle bir göster kartı.
Hayır hayır, bu çekiyordu, bu çekiyordu. Bu çekiyor. Sen çektin, o çekiyordu.
Ha.
Evet, evet, evet.
Hayır lan. Hayır. Aa.
Evet, alalım video kaydını geriye alalım. Yiyelim öyle gelelim.
Tamam beyler, o zaman altı koyup mama çekiyor çünkü bunu gördük artık.
Ben almayayım canım için canım.
Tamam sen de o zaman şimdi.
Sen de kanka.
Sen de.
Böyle gidiyordu sanırım.
Hayır, böyle gidiyordu ama.
Hayır oğlum abartma sen de. Hadi iyice şike yapıyorsun şu an.
Bana geliyorsa ben çekmem lazım.
Ya tamam hadi çekiyorum. Ama bundan sonra bana sana gidecek.
Tamam.
Bir. Hiç sıkıntı yok.
Ye kanka sen de artık. Hiç sıkıntı yok, çekiyor bir de. Aha artı iki. İki tane daha ye.
Ha, onu da ye.
Ya da sen ye. O yemez. Ona ver.
Hayır dedi. Hayır.
Ver ona. Benim yer rakibim sendesin. Sen her türlü kazandın zaten. Yeme hatta, aç kal inşallah.
Kartı gösterelim. İbrahim'e verdim.
Bu oynamasın ya.
Of!
Of!
Aç kal inşallah.
Gerçekleri söyledim sadece. Düşündüğümü söyledim. Bu düşündüğünü söyleyemedi.
Hala şey yapıyorsun. Aç kal inşallah.
Ben söylediğim sözü geri almam. Bu adam ama bunları söyleyebilecek cesaret yok. Ben cesaretli bir adamım.
Ben yedim abi ben. Bittim ben tükendim.
<laughs> Tükenmiş.
Ama sen iyice gidicisin gibi ya.
Ben mi gideceğim?
Evet. Aha.
Evet.
Hı.
Kafayı mı yedin oğlum? Sabaha kadar yerim. Çerez gibi gömerim.
Tamam, sabaha kadar yiyeceksen hadi ye bakalım sabaha kadar.
O yok. Yes. Ah. Ha.
Çek bakayım dört tane. Bir de senin sıranda. Kaç geliyor?
Ha, pas geldi. Ben almıyorum cano.
Tamam, sen bir dört tane alma önce bakayım göreyim. Bir, iki tane daha. Kartı gösterin. Hadi ben de çekeyim umarım.
Buna verseydim bu adam bitmiş.
Allah'ım lütfen dört gelir. İki geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Diyorum. Bir tane daha.
Ben çekmeye korkuyorum.
Mami bir önündekileri yesin, bana yemeyecek gibi geldi.
Tabağınızdaki sen de bir bitir ama sende de dört tane var.
Ben daha demin şovumu yaptım, onun psikolojisi bozulmuştur.
En çok ben yedim.
En çok sen yediysen karakterim yok. Benden on tane falan az yedim büyük ihtimal.
Şu an seyirciler kahkaha atıyor. Niye? Karakteri yok. Atla yazıyor.
Şerefsiz.
Haysiz.
Yalancı.
Her şey var bunda.
Ya hadi oradan ya. Birimiz bile bunu artık kitlemedik.
Oha. Ben sürekli ona kilitledim.
Aa.
Ya hadi oradan ya. Sen hep bana verdin. Bana bir kere artı iki geldi, ona kilitledim sadece.
Konuşma yemeyelim. Abi önümdeki tabaktaki her şey bitti.
Büyük ihtimal aşağıda yazıyor şu an. altı tane falan geldi. Biz bu adamla bulka girdik burada.
Mis.
Mami pes et pes. Çekme sakın gerek.
Aa.
Üç geldi.
Aa.
Alıyor musun? Dur, madene çekine bakmak ister misin peki?
İsterim.
Tamam, sen de çekine bakıyoruz hemen. Üç daha. Tamam, iki iki. Ona da iki var.
Hmm,
Hani iki.
Hayır, onu bana ver ya.
hmm.
Ama bunun proteini daha az.
Hmm.
Ee, artık yarışma.
O zaman ilk yiyen kazansın mı?
Bu arada artık yarışma onlar arasında benim bitti yani.
İlk yiyen kazanıyor o zaman.
Başka bana ne çık çıkacakmış? iki gelecekmiş. Sonra sana artı iki gelecekmiş.
Mami'ye.
Sonra <laughs> Monu dört gelecekmiş.
Mami altı tane yiyebilecek mi?
Sonra bana üç gelecekmiş. Sonra İbrahim'e tekrardan dört gelecek.
Hmm. Oğlum biz ikimiz kadar aynı gidiyor.
Tamam, sen altı tane yiyebilecek miydin? Hayır, pes edecektim. Ben dört tane daha yerdim. Eğer yiyebilirim dersen altı tane yumurta yapacağım. Açık söyleyeyim, istiyorsan pizzadan devam edelim. altı dilim pizza ye.
Tamam, ben pizzadan hazırlayayım mı? Pizzadan devam edebiliriz.
Yiyeceğim mi altı tane daha?
Düşünsen ben de o sıra sweet chili sıkayım. Yumurtamın üstüne şöyle güzelinden keyfini çıkartarak yiyeyim.
Yarasın.
Peynir meynir getirsene, ben doymadım ya. Zeytin yiyeyim biraz.
Psikolojik oyunlara kanmayız.
Tamam altı tane devam ederim ben, sorun yok. Yiyebileceğim altı tane, onu söyle.
Şu an ben yendim. Yarış yapıyorduk ve senden önce bitirdim.
Hayır kanka, öyle bir şey yok.
Öyle bu arada. Öyle dedi.
Öyle dedim.
Kanka kimse bunu kabul etmedi ve kartlar açıldı. Dedik ki altı tane yiyebilirsen ben de dört tane yiyeceğim. Eğer sen altı tane yiyemezsin.
Niye altı tane yiyorum Ahmet?
Artı iki ona kilitledim. Ona dört çekti. Kadere açıldı ya.
Kartları tekrar kırıp yaparız o iş yapacaksak.
Ya hayır kanka, o iş geç.
Ne kadar bir yumurta var, git bakayım mı?
Bir dakika ya. Bizim içeriğimiz orijinal içerik değil mi?
Evet.
Biz bunu bence round ikisini yapabiliriz şeyle, İbrahim'le. İlla bu videoda bitirecek anlamına gelmiyor. Part bir de olabilir yani.
Oha. Part iki ne zaman geliyor? üç ay sonra mı?
Evet.
üç ay sonra bu videonun part ikisi ve yumurtanın çiğ yiyecek kişiyi belirleyeceğiz. Görüşürüz part ikide bir şey.
Görüşürüz.
Görüşürüz mate.
Görüşürüz. Abone ol, like atmayı unutmayın.
Aldım
Hı?
Bitireyim.
Oha, bu videoda mıydı lan?
Sen videoda mıydın aga?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayır. Görüşü, görüşü o neydi lan?
Görüşürüz daha o.
Hı.
Ha.
Görüşü da o.
Görüşürüz. O.
Tamam kapat.